Son gelen bilgilere göre ünlü YouTuber Enes Batur'un YouTube hesabına şu an itibariyle ulaşılamıyor. Bu durum Enes Batur'un kanalını tamamen kapattığı ya da gizlediği şeklinde yorumlanıyor. Türkiye'de bir döneme damga vuran ve milyonlarca aboneye sahip olan bir kanalın aniden ortadan kaybolması hayranlarını ve sosyal medya kullanıcılarını şaşkına çevirdi. Enes Batur bu radikal kararla ilgili henüz resmi bir açıklama yapmadı. Ancak kanalın kapatılması öncesinde yaşananlar olayın arkasındaki nedenlere dair bazı ipuçları sunuyor. Binlerce video silinmesi. Enes Batur kanalının tamamen ortadan kalkmasından kısa bir süre önce yaklaşık 4000 civarında videosunu silmişti. İlginç olan bu silinen içeriklerin arasında yalnızca eski sevgilisi Başak Karahan'ın yer aldığı videoları bırakmasıydı. Magazin gündemi. Enes Batur son günlerde eski sevgilisi Başak Karahan'ın evliliğiyle ilgili sosyal medyada yaptığı paylaşımlar ve etkileşimler nedeniyle sıkça magazin gündeminde yer alıyordu. Bu gelişmelerin ardından gelen kanal kapatma kararı olayın kişisel yaşantısıyla bağlantılı olabileceği spekülasyonlarını güçlendiriyor.